Araftayım. İki bilinmezlik arası bir diyardayım. Yusuf'un terk ettiği kuyuda, Züleyha'nın utancındayım. Ben İsrafil'in üflediği yankıdayım. Ne cennette ne cehennemde, ar ve af devranında yalnız Allah'ın sevdasındayım. Bir belirsizliktir aşk. Kiminin vicdanına atılan taş, kiminin fakir gönlüne katılan aş, kiminin de gözünden akıtılan yaştır. Misafirsin bu hanede ey gönül, umduğunla değil bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur, ne kimseye sitem eyle ne de üzül. İstediğin olmuyor diye üzülme. Ya daha iyisi olur ya da hayırlısı budur. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme. Duydukları senin sesin, fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Mutsuzum diye bahane arama. Rabbin o kadar güzellikler vermiş ki, uyan da kalp gözünü arala. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Tüm iyi şeyler sabırdan sonra gelir. Bazen akışına bırakmak gerekir. Yaprakları, suyu, mevsimleri, olayları, insanları ve bekleyip görmek gerekir sonuçları. Susamak ile susmak çok benzerdir. Birinde dilin, diğerinde yüreğin kurur. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Allah ben kırık kalplerdeyim buyurmadı mı? Sabır öyle bir iptir ki sen kopacak sanırsın, o gittikçe güçlenir. Sen bitecek sanırsın, o gittikçe çoğalır.
Sükûtun da sesi var ama onu anlayacak yürek lazım. Bir insan ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Tevafuk diye bir şey vardır. Allah onu senin karşına çıkardıysa bunun bir sebebi vardır. Bazı insanların yüzüne dikkatlice baktığınız zaman yalnızca çiçekleri görmekle kalmazsınız. Çiçeklerin kokusunu da duyarsınız. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayın. Güzel olan her zaman iyi değildir ama iyi olan her zaman güzeldir. Diyorlar ki dost acı söyler. Acıyı söyleyene dost denilmez ki. Seni sevmeyen acı söyler. Dostun sana söyleyeceği acı dahi olsa senin canını acıtmayacak şekilde tatlı dille söyler. Hayat bana en çok neyi öğretti biliyor musun? Değer görmediğim sevgiden, iyi niyetimi hak etmeyen nankörden, sesime sağır herkesten vazgeçmem gerektiğini. Kalk, silkelen, kendine gel. Umutsuzluğa sarılma. Umutsuzluk şeytandandır. Ümit etmek Allah'tandır. Sükût bürünmüşse dillere, yara derindir. Yara derinse Allah kerimdir. Ben solumu da sonumu da sana bıraktım Allah'ım. Çok istediğimi değil, hakkımda hayırlı olanı nasip eyle.